İsmim Orhan Uz, Çankırı Çerkeş'te büyükbaş hayvan besiciliği faaliyetiyle uğraşıyoruz. iki bin beş iki bin altı yılından beridir ofis yemi kullanıyoruz. Genelde master besi yemi kullanıyoruz. Hayvanlarda iyi bir gelişim sağlıyor. Besi aldığımız hayvanda tırnak problemi olsun, asidoz problemi, daha farklı yemlerde bunlar oluyor ama ofiste bu olmuyor. Genelde ofisin buzağı yemiyle üç dört ay onunla besliyoruz. Sonra sıkı bir besi süreciyle ofisin master yemini kullanıyoruz. Bu randımanı ofiste yakaladık biz. Ee, başka yem, yemleri de kullandık daha önceleri. Randımanı o yemlerde tutturamadık. Ee, genelde hayvanın etinde mermerleşme olsun, işte pembeleşme olsun, bunlar ofiste daha fazla. Hayvanı verdiğimiz et alıcıları çok memnun kalıyorlar. İyi rağbet görüyor bizim hayvanımızın eti. Bu yüzden ofis kullanıyoruz. İyi ki varsın ofisyem.